Ali Derman, 1976 Trabzon Tonya doğumluyum. İlkokulu kendi köyümde okudum. Daha sonra İmam Hatip'e kaydoldum. Rahmetli babamın arzu ve isteği hafızlık yapmamdı. Bizi bir sadakayı cariye olarak düşünüyordu. O niyetle İmam Hatip'i orta birinci sınıftan kayıt yaptıktan sonra bıraktım. Trabzon Vakfıkebir Merkez Kur'an Kursu'na kayıtımı yaptırdım. 89 yılında hafızlığımı ikmal ettim. 90 yılında da babamı kaybettim. Rahmetli oldu. Yani hafız olduğumuzu gördü. Allah rahmet eylesin. 90 yılından sonra bir dönem Trabzon İmam Hatip Lisesi'ne orta 1 ve 2, daha sonra 3. sınıftan itibaren lise bitimine kadar da Vakfıkebir İmam Hatip Lisesi'ne kaydoldum ve orada 1996 yılında okulu bitirdim. 97 yılında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açmış olduğu İmam Hatiplik sınavında Trabzon'da kazandık ve yine Trabzon'da göreve başladık. 99 yılında İstanbul'a, Şişli'ye, Fulya Mehmetçik Camii'ne tayin oldum. Tabii İstanbul bizim hayalimizde hep vardı. Rahmetli Üstadımız İsmail Biçer Hoca Efendi'yi sürekli televizyonlarda dinliyorduk. Ondan ders almak için İstanbul'u sürekli düşünüyorduk. Ama Rabbimiz izin vermedi. Hoca Efendi İstanbul'a gelmeden takriben 1-2 yıl önce rahmet-i Rahman'a kavuştu. 99 yılında İstanbul maceramız başladı. 2001 yılında da Haseki Eğitim Merkezi Kıraat Bölümü, yani Aşere Takrib Tayyibe bölümüne kayıt olduk. Sınavla kazandık. 2004 yılında icazetimizi aldık. Şu anda da Mecidiyeköy Merkez Camii İmam Hatibi olarak 2008 yılından beri tayin olduğum bu camide görevime devam ediyorum. İlahiyat Meslek Yüksekokulu'nu 2098'de girdik. 2000 yılında da bitirdim. Yüksekokulu mezunuyuz. Görevimizde 20. yılı inşallah 2017 yılında tamamlayacağız. Tabii buradan hafızlık yapma niyeti olan genç kardeşlerimize birkaç hususu hatırlatmakta yarar var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "İkra'ul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i okuyunuz. Fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabi." O Kur'an Okuyana kıyamet günü şefaatçi olarak gelecektir. İlimlerin, payelerin en güzeli hafızlıktır. İslami ilimleri anlayabilmek için de hafız kardeşlerimize veya hafızlık yapan kardeşlerimize en azından bir veya iki yıl bir Arapça okumalarını tavsiye ediyorum ben. Bir ikincisi, hafız olan, hafızlık yapan kardeşlerimiz örnektir. Yani toplumun içerisinde seçkin bir konumdadır. ثُمَّ اَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذ۪ينَ اصْطَفَيْنَا. Sonra biz kitabı kullarımızdan bazılarına varis kıldık diyor Rabbimiz. Yani bu sorumluluğu alan kardeşlerimiz bu sorumluluk bilincinde olmalı. Halini, ahvalini, tavrını, temsil kabiliyetini ona göre yerine getirmelidir. Ülkemizde 120 bin civarında hafız var ama bu yeterli değil. Anne babalara, ebeveynlere de buradan tavsiyemiz, sadakayı cariyenin en güzeli arkada kendisine dua edecek hayırlı bir evlat, bir eser bırakabilmektir. En azından bir aileden bir hafız yetiştirme projesi olsun diye düşünüyorum. Cenab-ı Hak bu programı hazırlayan hocalarımızdan, kardeşlerimizden, emeği geçenlerden razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.